Bu hikayeyi dinleyip abone olan ve beğenen herkesten Allah razı olsun. Bir şahıs Harem-i Şerif'in kapısında "Ey doğrulara yardım eden, haramlardan kaçınanları koruyan Allah'ım" diyerek hep aynı duayı okuyordu. Ona "Sen başka dua bilmez misin?" dediler. O şöyle açıkladı bu duayı tekrar etme sebebini: Ben Beyt-i Şerif'i tavaf ederken ayağıma takılan bir şeyi eğilip aldım. Bir de baktım ki içinde 1000 altın bulunan bir kese. Şeytanımla imanım mücadeleye tutuştular. 1000 altın çok para, senin bütün ihtiyaçlarını karşılar dedi şeytanım. İmanımse bu haramdır, boşuna saklama. Sahibini bul, teslim et dedi. Ben böyle mücadele içindeyken birinin sesi duyuldu. Burada içinde 1000 altının bulunan kesem kaybolmuştur. Kim bulduysa getirsin, ona 30 altın müjde vereyim. 1000 haramdan 30 helal hayırlıdır diyerek keseyi sahibine teslim ettim. O da bana 30 altın verdi. Bunu alıp Bakırcılar Çarşısı'nda gezerken bir Arap kölenin bu paraya satıldığını görünce hemen satın aldım. Bir müddet sonra bu kölenin yanına bir kısım Araplar gelip gizlice konuşmaya başladılar. Köleden ne konuştuklarını sordum. Saklamayıp aynen anlattı. Ben Mağrip Sultanı'nın oğluyum. Babam Habeş Meliki ile cenk edip savaşı kaybetti. Beni de esir alıp buralarda sattılar. Babam bunları göndermiş, 50 bin altın da vermiş ki beni satın alıp götürsünler. Sen bana çok iyilik ettin, kendi evladın gibi baktın. Bundan dolayı memnun kaldım. Bunlar beni satın alacaklar. Sakın az altına razı olma, 50 bin altına sat beni. Dediği gibi oldu. 50 bin altına sattım köleyi. Bu kadar büyük sermaye ile bir kısım mallar alıp Bağdat'a gittim. Orada açtığım dükkanda mallarımı satıyordum. Bir tanıdığım gelip meşhur bir tüccar dostum vefat etti. Ay gibi güzel kızcağızı yalnız kaldı. Gel bunu sana alalım dedi. Ben de kabul ettim. Kızın çeyiz olarak getirdiği bir takım tabakların üzerinde içi altın dolu keseler vardı. Hepsinin üzerinde de biner altın yazılıyken birinde 970 altın yazılıydı. Bunun sebebini sorduğumda kızcağız dedi ki babam bu keseyi Harem-i Şerif'te kaybetmiş. Bulan bir helalzade keseyi iade edince 30 altını ona müjde olarak vermiş. Ondan geriye kalanlardır bu kesedeki altınlar. Bunun üzerine ben Allah'a hamd ve şükürlerde bulundum. Bunlar hep doğruluğun, iyiliğin bereketi diyerek hadiseyi kızcağıza anlattım. Sürur ve saadetimiz daha da perçinlenmiş oldu. Evet, enteresan bir hadise. Doğruluk ve dürüstlüğün neticesini göstermesi bakımından verdiği mesaj oldukça mühim. Kaldı ki bu sadece dünyadaki semeresi. Ahiretteki karşılığı ise ebedi bir saadet. Rabbimiz cümlemizi imanımızın sesine kulak vererek sadakat ve istikametten ayırmasın. Amin.